İyi akşamlar sevgili izleyenler. Gündem Politika'yla karşınızdayız. Bugün konuğumuz Evrensel Gazetesi yazarı Nuray Sancar. Hoş geldin Nuray.
Hoş buldum.
Yine konu başlıklarımız var, hemen onları sizlere aktarayım. Geçen haftanın en önemli gündemlerinden biriydi elbette ki bu haftaya da yansıdı. TÜİK rakamları ve Kılıçdaroğlu'nun TÜİK ziyareti. E, casusluk soruşturması da geçen haftanın gündemiydi ama bu haftaya yansıyor. Yine bu meseleyi de konuşacağız. Ayrıca dün yapılan Türkiye Barolar Birliği seçimlerindeki değişiklik de bugün gündemimizde olacak. Biz TÜİK rakamlarıyla başlayalım Nuray. Geçen hafta çok konuşuldu. TÜİK uzun zamandır zaten tartışma konusu rakamları. Son olarak açıkladı, açıkladıkları enflasyon rakamına çok ciddi tepki var. Ama bu tepkilerin en önemli nedenlerinden bir tanesi asgari ücret görüşmeleri var, ücret artışları olacak ve e, bu artışlar TÜİK rakamlarına göre belirlenecek. Neler olacak? Bu rakamları sen nasıl yorumluyorsun?
Ee, tabii e, şimdi bir kere şeyden başlamak lazım. İstatistik aslında en kolay e, eğilip bükülebilen bir bilim e, dalı. E, dolayısıyla siyasi müdahalelere de e, kolay e, verileri istediğiniz gibi düzenleyebildiğiniz için siyasi müdahalelere de açık bir alan aslında. Dolayısıyla TÜİK, TÜİK'in e, sonuçlarını böyle müdahale edilmiş e, ve e, kullanılan verilerin e, özenle seçilmiş olduğunu düşünürsek taraflı e, sonuçlar elbette. Dolayısıyla e, iktidar TÜİK'ten nasıl bir sonuç almak istiyorsa, yani asgari ücretin nasıl belirlenmesi konusunda bir eğilim e, içindeyse TÜİK sonuçları ona göre çıkıyor. E, istediğiniz biçimde çıkarabilirsiniz. Şimdi e, asgari ücretin e, aslında e, bir e, emekçinin asgari yaşam koşullarını ailesiyle birlikte e, günümüzün koşullarında, günümüzün verileri dikkate alınarak e, insanca yaşayabileceği bir düzeyde olması gerekir. Ama TÜİK'in e, e, yansıttığı rakamlara bakılırsa bu çok mümkün görünmüyor. E, dolayısıyla e, TÜİK e, önemli bir sorun durumunda Türkiye'de e, şu anda ortaya çıkan rakamlarıyla. E, diyelim e, istatistik verileri açısından siz eğer beyaz eşya gibi ya da nadir kullanılan ya da belirli kesimin kullanabildiği ya da lüks kategorisinde değerlendirilebilen ürünlerin fiyatları üzerinden bir skala oluşturursanız oradan çıkaracağınız sonuç farklıdır. Ama gündelik insanların günlük tüketimleri üzerinden, e, ortalama bir emekçi ailesinin günlük beslenme ya da harcamaları e, üzerinden, yani bir ay boyunca e, ne kullanıyor, en çok ne yiyor, içiyor, bunlar üzerinden yaptığınız zaman başka sonuçlar alıyorsunuz.
E, ama maalesef e, TÜİK'in hesaplarında, e, hesaplama yöntemlerinde böyle şeyler yok. Sıradan ortalama bir emekçi ailesinin kullanımında olmayan malzemelerin tüketim olarak görüldüğü ve buna göre bir e, enflasyon, e, o rakamlardaki oynamalara göre bir enflasyon teşhisi var. Şimdi e, <clears throat>
üç nokta elli bir rakamı aslında hani pazara çıktığının karşılığı değil herhalde ki TÜİK rakamının üç nokta elli bir yani e, geçtiğimiz ay için bu bile aslında her şeyden bağımsız olarak düşündüğümüzde yüksek sanki.
evet, evet, evet. Ee, şimdi ama e, mesela İstanbul için e, söylenen e, enflasyon oranına baktığınızda yüzde ellileri e, buluyor. Türkiye geneli açısından baktığınızda da keza öyle. E, yüksek bir şey var, sonuç var ama TÜİK'in rakamları asgari ücret düşük olsun diye ayarlanmış rakamlar aslında. E, bunu, bunu hesaba katınca da siz istediğiniz verileri kullanarak oradan bir sonuç çıkarabilirsiniz. Şimdi hal böyleyken e, işte e, hani e, bir yandan da gerçek bir şey var, e, enflasyon ortamı var. Rakamlardaki enflasyon farklı ve gerçek enflasyon sonuçlarını en çok e, yoksul emekçiler yaşıyorlar. Bugün bakıyorsunuz e, işte kira e, sorunu açısından bakıldığında e, işte aynı evde oturan insanların kontrat yenileme dönemlerinde işte aşırı yükselmiş fiyatlar ödedikleri ya da bunları ödemek zorunda bırakıldıkları, aşırı zam yapıldıkları koşullar var. Öbür taraftan işte marketlerdeki durumlara bakıyorsunuz.
Evet, her gün bir zam yağmuru.
Tabii sürekli bir zam yağmuru ve evet insanlara neredeyse hırsız muamelesi yapabilecek kadar ayçiçeğin, çocuk bezinin raflara zincirlenmesi, kilitlenmesi gibi bir durum yaşanıyor.
Ayçiçeği falan da kota geldi. Evet. Mamaların kilitlenmesi.
Sanki insanlar raflardan onları alıp kaçıracaklar gibi resmen yani bir şey insanlar üzerinde. Yani hani raflardan hırsızlık yapıp alıp kaçıracak muamelesi yapıyorlar. Öbür taraftan da işte bir Milli Kurtuluş Savaşı e, olarak gösterilen bir enflasyon durumu var.
Hmm.
Şimdi bu Milli Kurtuluş Savaşı nasıl olacak yoksul bir <laughs> emekçi açısından? İşte e, raflarda bebek e, bezini alamamak, ayçiçek yağını alamamak, bu, bu başka bir şey yani bu e, e, aslında hani hayali düşmanlarla savaşıyormuşuz gibi gösterirken insanın hani geçim koşullarıyla e, savaşmasının mücadelesini katlayan, e, sen işte marketten e, temel ihtiyaç malzemelerini cebindekine göre yarı yarıya indirerek e, aldın. Nihayet işte en sonunda simitin bir simitin bile e, biliyorsunuz hani enflasyonun hesaplandığı bir şeydir simit.
Yarıya bölünerek satıldığı.
Yarıya e, yarım simitin satıldığı koşullar yaşıyoruz. Şimdi bu bir yandan da diyor ki sen sen kendinle mücadele et, onu yeme bunu yeme, nefsini terbiye et, çocuklarına e, işte ihtiyaç duyduğu şeyleri alama, işte kara kış e, geliyor, kış boyunca temel ihtiyaç malzemeleri nedir?
Evet.
Isınmadır, işte kendini e, koruyacak işte bir kaban, mavan, işte ayakkabı ona göre vesaire, bu tür ihtiyaç malzemelerini Alama ve bu alamamak e, durumuyla aslında hani yoksulluğun şiddetiyle mücadele et e, olayını e, lobilere, ondan sonra e, e, ne diyelim dış düşmanlara, iç düşmanlara vesaire şey yapan, yönlendiren ya da o, onun yerine onu geçiren bir şey var, anlayış var. Şimdi şeye gelirsek,
Şimdi TÜİK'in e, bu rakamları nasıl hesaplandı? Yine rakam meselesine geleceğim. Nasıl hesaplandığını sormak üzere geçtiğimiz hafta yine konuşulan Kılıçdaroğlu ziyareti oldu. Kapılar kapandı. E, bir siyasi partinin lideri e, o demir kapılar önünde açıklama yapmak durumunda kaldı ve açıklamasında TÜİK artık parti bayrağı assın en iyisi gibi bir ifade kullandı Kılıçdaroğlu. E, bunu nasıl okumak lazım? Yani hani TÜİK'in şeffaf verilerine ulaşamama hali bir iktidarın simge biçimi mi oldu acaba?
e, ya TÜ, TÜİK meselesi aslında bir sonuç. Ee, yani TÜİK aslında iktidara bağlı bir organ ama öbür taraftan burada e, C H P'nin e, TÜİK'le ilgili yöneliminin işte kapıya gitme vesaire olayının baştan sona aslında problemli olduğunu düşünüyorum ben. Ee, şöyle Kılıçdaroğlu işte yarın saat on birde hani e, geliyorum e, diye ilan ediyor şeyden, e, sosyal medyadan ve işte kalabalık bir ekiple de gidiyor aslında. Şimdi oraya gittikten sonra, böyle bir heyetle gittikten sonra E, geriye döneceksen, yani e, yıllarca bürokratlık yapmış bir insan olarak, yani Kılıçdaroğlu'ndan bahsediyorum, e, böyle bir şeyi göze almaması lazım diye düşünüyorum. Şimdi bir yandan işte on birde geliyorum diye e, ilan edilen bir şey var. Öbür taraftan da işte İçişleri Bakanı <laughs> mekan bastınız diyor. Yani bu buna çanak tutmadır aslında.
Ama sanki bir şey değil mi yani hani bir siyasi parti liderine randevu talep ettiğinde o TÜİK'in e, bunun karşılığında vermesi gerekir, oraya gittiğinde kapıyı açması gerekir gibi bir tablo söz konusu değil mi?
E, e, Yani bence değil. Yani e, devletin kurumu, şimdi ayrıca şeyi tartışmak gerekiyor tabii. Bu devlet meselesi ve bunun her iki taraf açısından e, nasıl bir algıyla e, sürekli olarak yeniden üretildiğini ayrıca tartışmak lazım. E, şimdi e, devlet e, bir ana muhalefet partisinin TÜİK'ten soracağı şey nedir? İşte veriler şeffaf mıdır, değil midir? Ne yapıyorsunuz kardeşim, nasıl yapıyorsunuz bunu gibi. Şimdi bu, bunu yapmaya zorlayan koşullar var hani e, şey, şey muhalefet partisine. Ama bunu yaparken de e, başka tartışmaların içine e, kendini sokabileceğin bir şekilde bunu yapmaman gerekiyor diye düşünüyorum ben. E, şimdi karşıdan e, şey Cumhurbaşkanı TÜİK'in bir devlet kurumu olduğunu söylüyor. Şimdi e, hayır orası devlet kurumu değil, orası bağımsız kurummuş gibi bir muamele edip oradan randevu da almadan böyle bir şey olmaz. Bence de şey yani e, de, kurumlar arasındaki ilişkinin şeyine uymak gerekir. Sen sadece eğer bunu sormaya gidiyorsan. Ama bir e, siyasi tutum göstermek istiyorsan O zaman orada hani TÜİK'in önünde dersin ki işte ben bir açıklama yapmaya gidiyorum. Ya da dersin ki e, biz gidiyoruz, e, halk eğer yani şeyse, eğer halkın da oraya gel, gelmesi istiyorsan ki on birde ben oradayım demek aslında hani Kılıçdaroğlu'nun yürüyüş meselesi vardı ya, ben yürüyorum e, diye çıkmıştı ama bir destekle çıkmıştı ve onun başarısının en önemli nedeni ya halkın bu yürüyüşe gösterdiği teveccühtü ve katılımdı. Dolayısıyla şimdi ben oraya gidiyorum, ee, hani bir C H P'nin ekabir takımıyla gidiyorum. Ondan sonra beni almıyorlar ve ben geri dönüyorum. Ve oradan işte devleti tartışıyor, o devlet kurumu. O öteki de diyor ki TÜİK devlet kurumudur, partinin şeyi değildir, kurumu değildir. Ama partiyle devletin iç içe geçtiği koşullarda devletin ne olduğunu söyleyerek karşı taraf sana bir şey yapıyor. Sen de hayır öyle değildir diyorsun ve ama ortaya çıkan tablo senin düşündüğün gibi değil. Yani oradan öyle geri dönmemen lazım diye düşünüyorum. Yani geriye dönülen bir e, şeyle e, işte tabii bir mafya üslubuyla e, kalkıp e, mekan basmaktan söz edilen bir iktidar ilişkileri ağı var. Çok alışkınlar böyle bir söyleme çünkü. E, buna e, karşı bir argümanın olması gerekir yani.
Acaba şöyle olabilir mi e, Nuray? E, yani hani seçimlere e, startının verildiği bir iktidar adayı olan e, Kılıçdaroğlu, ben iktidarım e, söylemleriyle artık bugün siyaset yürüten bir e, siyasi lider.
Hı.
Hani oraya giderek aslında o iktidara talip olduğunu bir siyaseten bir hamle yapma amacında, yani böyle bir tablo da verme, yani çünkü e, Türkiye hani demokrasi açısından bile bakıldığında o parmaklığın önünde açıklama yapmak e, nasıl bir görüntü sağladı?
Öyle düşünüyor, evet. Ben şu tabii yani onu öyle e, yapılıyor bu iş yani bir, bir süredir aslında e, Kılıçdaroğlu ya da işte C H P ya da Millet İttifakı bir ikili iktidar durumu varmış gibi davranıyor. E, ama öbür taraftan da bir merkezi iktidar e, diye bir şey var. E, aslında şey e, hani genel olarak böyle bir e, iktidardan kopuşlar, iktidara yönelik tepkilerin arttığı koşullarda bir ikili iktidar vaziyetindeymiş gibi davranmak doğru bir stratejidir. Ama bu stratejinin e, içeriğinin nasıl doldurulacağı ve e, şeyi kendi alanını ya da atacağın adımların, adımlarla kazanacağın alanları genişleterek yapman gerekir. Bunu iyi düşünülmesi gerekir bu şeyin. E, neyle kazanıyorsun bu şeyi, bu alanları? Halkla kazanıyorsun. Şimdi mesela Mersin'de bir şey yapıldı, miting yapıldı. Bu mitingler önemli Ya halkla paylaşmak, halkla yürümek, halkla birlikte ilerlemek bakımından önemli. E, ama öbür taraftan da e, buna zorlayan bir şey var. Yine o zorlayan güç aslında şey, e, taban zorluyor. C H P'nin kendi tabanı da zorluyor. Emekçilerin artık burasına kadar gelen e, bir şey var, bir süreç var ve bu süreç tarafından zorlanıyor ve dolayısıyla koşullar çok elverişli ve bu koşulların TÜİK meselesine gelirse, gelirsek eğer, ben bu olanağın çarçur edildiğini e, düşünüyorum bu bakımdan. Yani tabii C H P'nin kendi stratejisi açısından. E, dolayısıyla e, bir karikatür çıkmıştır diye düşünüyorum ortaya.
Yani e, TÜİK rakamlarını tartışmanın önü mü kapandı böylelikle? Böyle mi anlamalıyım?
E, tabii ki, tabii ki.
Hmm.
E, TÜİK rakamlarını aslında biz yıllardır tartışıyoruz. Şimdi doğru olan şey asgari ücretin ne, o rakamlar neyi gösterirse göstersin, rakamlar üzerinden değil, insanların yaşam koşulları üzerinden artık TÜİK, çünkü bu TÜİK meselesi değil. TÜİK bir araç, TÜİK bir araçsal kurum. Ee, onu e, yönlendiren kurum asgari ücret e, sisteminin de e, nasıl işleyeceğini de belirleyen bir kurum. Yani iktidarla ilişkisi var. Dolayısıyla biz asgari ücret meselesini tartışmak durumundayız. E, asgari ücret hani bir süredir yani e, asgari ücret komisyonunun toplanması bekleniyordu. İşte toplanıyor vesaire. Hani e, nedir? E, asgari ücret demin de söylediğim gibi insani yaşam standartlarını e, sağlayabilecek miktarda olmalı. Bir ikincisi e, o kadar çok vergi yükü var ki asgari ücrette. Bu vergi yükünün ortadan kaldırılması gerekiyor asgari ücretin üzerinden. Bir de o vergi madem alınacaksa e, ve e, sosyal bir takım e, harcamalar için kullanılacaksa o zaman adil olmalı. Yani hani daha klasik anlamda zenginden daha çok, azdan az, çoktan çok diye bir laf vardır ya. Dolayısıyla vergi adaleti, e, hani böyle bir sistemde bir bölüşüm adaleti ya da dağıtım e, adaleti olmaz ama bunun e, en azından insanların yaşam koşullarını kısmi olarak düzeltebilecek bir düzeyde olması gerekir. Bunu tartışmak gerekir diye düşünüyorum.
Evet, e, bu TÜİK meselesi epey uzun ama ikinci gündem maddesine geçelim biz, casusluk soruşturması tartışması. Şimdi siyaset hep dizayn etmek için falan diye yorumlanır.
Evet.
Bu e, kavram kullanılıyor, siyasi casusluk kavramı ve geçtiğimiz hafta Deva Partisi kurucusu e, Metin Gürcan üzerinden yeniden bir acaba cadı avı mı başlatılmak isteniyor? E, çünkü şöyle bir şey var, yabancı S T K'lara analiz raporu hazırlayanlar için casusluk soruşturması açılabilmesinin yolu açılıyor. E, taşları döşeniyor gibi kulisler e, söz konusu. E, bu bir cadı avı işareti mi yoksa e, sıklıkla başvurulan bu argüman artık tutmaz mı? E, iktidarın bu kavramı açısından neler söylersin?
Bu argümanın artık çok su götürür yanı olduğu doğru. Sondan başlayalım. Tutup tutmayacağını tabii başka faktörler de gösterecek ama ben şöyle gelmek, şuradan gelmek istiyorum. Şimdi bu iktidar, mesela Can Dündar örneği, Can Dündar örneğinde Aslında e, açıkta olan bir bilgi üzerinden işte MİT tırları e, hatırlayalım, yani MİT tırları ile ilgili bir haber yapmıştı Can Dündar ve işte casuslukla suçlandı. Bununla ilgili yargılandı ve şu anda yurt dışında kalmak zorunda bir insan. Ee, şey Metin Gürcan'ın olayı bundan birazcık daha e, farklı. İşte bir e, analiz e, paylaşmış görünüyor ve bunun karşılığında para almış görünüyor. Şimdi baktığımızda aslında Türkiye'de bu analiz meselesiyle ilgili çok sayıda e, şey var, kurum var, vakıflar var, yabancı kuruluşlar var. E, kimisi bunları hani Necip Hablemitoğlu e, kitap da yazmıştı bununla ilgili etki ajanları diye. E, en çok Amerika Birleşik Devletleri'nin olmak üzere Almanya'nın, Fransa'nın, hatta Orta Doğu'daki kimi ülkelerin think tank kuruluşları gibi çalışan ya da işte e, çeşitli analizler yapan, e, Türkiye'deki kurum temsilcileri, entelektüeller ve akademisyenlerle ortak işler yapan, bunların bir kısmına para veren ya da fon veren bir sürü kuruluş var. Ee, ama bu kuruluşlar kendi kendilerine gelmediler Türkiye'ye. Ne oldu? Türkiye e, bunlara izin verdi. Yani tür, şeyin Türk yasalarında, Türkiye'deki yasalarda bunun bir yeri var. Ee, Avrupa Birliği ile bir çeşit, imzalanan çeşitli müktesebatlara e, ya da uluslararası kuruluşlarla imzalanan müktesebatlara uygun olarak e, dünyanın her yerinde, Türkiye'de dahil bu tür kurumlar bir faaliyet yürütüyorlar. O ülkenin kurulu oldukları ülkeyle kendi ülkeler arasındaki bir e, ilişkisel durumu geliştirmek, o ülkeyle ilgili analizler, araştırmalar yapmak ve onlara dair raporlar hazırlamak, raporlar almak, sunmak gibi işleri, işlevleri sürdürüyorlar. Dolayısıyla e, tabii bunu o ilgili ülkeler e, bizim gibi ülkeler açısından bir sivil toplum e, genişletme ya da güçlendirme faaliyeti adı altında bunu sürdürüyorlar. Şimdi bu faaliyeti e, ayrıca eleştirmek gerekir. Yani bu, bu meselenin ayrı bir yönü. E, öbür taraftan da hani bu kadar izin verilmiş e, olan e, durumda bunların faaliyetleri hakkında bir soruşturmanın açılacağının söylenmesi aslında ikiyüzlülüktür. Ya da böyle bir e, niyet varsa bu ikiyüzlülüktür. Ama ondan önce, ondan daha önemlisi senin başlarken söylediğin gibi bu tabii ki bir dizayn meselesidir. E, neyin dizaynı? E, bir toplumsal muhalefetin dizaynı, ikincisi e, devletin hiç bitmeyen e, dizaynı, iktidar ilişkilerinin e, dizaynı. E, onun dışında genel olarak işte toplumsal e, olarak e, toplumsal kurumlar dışında hani genel olarak toplumun dizaynı ile ilgili bir mesele. Şimdi Metin Gürcan'ın e, tutumunun casusluk mu değil mi ne olduğunu e, bir bilmiyoruz ama söylenen şu, e, Metin Gürcan e, güvenlik e, konularıyla ilgili analizler yapan bir insan ve kendisinden talep edilen analizi raporlaştırıp para karşılığında vermiş olduğu e, ortaya e, çıkıyor.
Dosyada gizlilik kararı var zaten, bilmiyorum.
E, Ama şimdi burada da başka bir şey var, ikiyüzlülük var. Ee, şimdi bu WikiLeaks belgeleri açıklandığında e, ortaya çıkan tabloda e, bir takım A K P'li şahsiyetlerin isimleri de geçti. Böyle e, gölge C I A denilen bir kurum var, Stratfor e, denilen. Bu Stratfor'un ilişkide olduğu kesimler içinde bir takım A K P'li şahsiyetler var.
Evet.
E, ve e, bunlarla da rapor alışverişi veya işte analiz alışverişi yapıldığına dair. Bizzat hani e, iktidar yanlısı bir think tank kuruluş olarak geçen SETA grubu var. Bu İbrahim Kalın'ın hani daha önce bu SETA'nın başında olduğu düşünülürse e,
Evet. Hmm. Evet. Bir de şöyle bir şey olabilir mi Nuray? Ee, sözünü de kestim ama e, şimdi mesela askeri casusluk meselesinde Metin Gürcan bir dosya vermiş, para almış deniliyor. Bu dosyada böyle geçiyor. Ama bunu genişletmek, artık böyle e, o sınırı kaldırmak, belirsizleştirmek, yurt dışına haberler yapan gazeteciler, buradaki S T K'ların yurt dışındaki ayakları var, orayla kurulan bağlar, çeşitli raporların yayınlanması, artık herkes bu ağ genişletilip bir e, casusluk kavramı içerisine sokulur mu?
çok güzel. Hmm. Evet. Tabii. Evet. Burası önemli zaten. Oraya geleceğiz. Ee, ha, ne diyordum? SETA e, meselesi. Ee, bir de şey hazırlayalım. Ama bu iktidarın e, yani A K P'nin iktidara geliş biçimi bile böyle olmadı mı? Hani bu e, işte e, Soros, hayır, Soros e, kurumlarında çalışmış bir hani neydi Cüneyt e, Zapsu'nun Amerikalılara işte deliğe doğru süpürmeyin e, tavsiyesini biliyoruz.
S T K'ları kurarak, evet. Hmm. Evet.
Dolayısıyla böyle, bu tür şeyleri var. Dolayısıyla hani casusluk dizaynında benim casuslarım senin <laughs> casusların gibi bir şey çıkıyor. O, oradan da hani Millet İttifakı'nın e, töhmet altında bırakıldığı bir şey e, yapmaya e, çalışıyor.
Hı hı.
Evet, e, şu mesele önemli, bu sınırın ortadan kaldırılması ama bu sınır her bakımdan işte e, ortadan kaldırılıyor. Neyin casusluk olduğu? E, Can Dündar'a dönersek, Can Dündar zaten açık kaynaklarda olan bir bilgiyi yeniden üreterek paylaştı biliyorsunuz. Aydınlık gazetesinde yayınlanmıştı ilk e, bu bilgi, Twitter'ları meselesi. Zaten onu paylaştı. E, ama şeye, diğer gazeteye herhangi bir şey olmazken o casuslukla suçlandı. Dolayısıyla sınırların e, kavramsal olarak ortadan kalktı. Gazetecilerin, işte muhaliflerin, ondan sonra istemediği e, siyasi şahsiyetlerin kolaylıkla yaftalanabileceği bir süreç açıldı.
Evet. Ee, ben yeni gündeme geçeceğim çünkü süremizin sonuna geleceğiz.
Evet.
Türkiye Barolar Birliği'ni konuşmadan etmek istemiyorum ee, Nuray.
Evet.
O yüzden Türkiye Barolar Birliği seçimlerinde Metin Feyzioğlu e, kaybetti. Erinç Sağkan e, kazandı.
Evet.
Şimdi bu e, Kaybeden yalnızca Feyzioğlu değil, aynı zamanda Cumhur İttifakı'nın savunmaya dair bir dizaynının önüne geçildi. Ya da bugüne kadar hani baro değişiklikleri, odaları odaları için yasa çıkarıyordu iktidar.
Hı hı.
Hani buna dair bir kazanım olarak nitelendiriliyor. Bir değişim söz konusu mu? Gerçekten bir değişimin Türkiye açısından da bir işareti mi verildi?
Hı.
Sen nasıl yorumladın bu durumu?
Birincisi bir kazanım olduğunu şöyle kabul etmek gerekir. Barolarla ilgili işte baro mensuplarının, avukatların epey bir direnmesine rağmen bu toplu şey çoklu baro sistemini şey olarak hani bir pratik olarak hayata geçirdi iktidar.
Hı hı.
Hatta baro seçimlerinin sonuçlarını e, riske atmamak üzere seçim şeyleri değiştirildi, yöntemleri değiştirildi.
Hı hı.
Ama bu süreçten sonra e, ikinci bir baro İstanbul dışında hani o çoklu barolardan çıkamadı.
Çıkmadı, evet.
E, dolayısıyla bu e, bir meslek odasının dokusuna, yapısına, işleyiş biçimine uymadı. Yani e, evdeki hesap çarşıya <laughs> uymadı diyelim. Yani bunu başaramadılar. E, seçim sistemindeki şeye rağmen, düzenlemelere rağmen e, bu seçim sonuçları e, şey aslında düzenlenen seçim sonuçlarına şeye rağmen, seçim sistemine rağmen e, Feyzioğlu'nun aldığı oy aslında az değildir şey bakımından.
Evet.
E, yük, yük, onun yüksek tutulmasını sağladılar ama bir taraftan aşılamaz biçimde değiştirilen şey aşıldı. Bu e, savunmanın direncinin bir şeyidir, kazanımıdır. Ama buradan siyasal sonuçlar çıkar mı? Hani ilk seçimi kazandık, bundan sonraki şeyleri e, <laughs> hani genel seçimde kazanır sonuçlarını e, çıkarmak aslında bir süredir hep yapılan, biz işte seçimi, anket şeylerinin sonuçlarına bakarak seçimi kazandık, kazanıyoruz, geliyor gelmekte olan vesaire gibi şeyler, e, sonuçlar çok çabuk tersine dönebilir e, şeyler.
Çok abartılı bir yorum galiba.
Yani bu, eğer seçim kazanmak istiyorsanız bu kadar kolay rehavete kapılmamak gerekir. Aynı şeyi ben e, çeşitli televizyon kanallarında, özellikle Millet İttifakı e, tandansında yayın yapan televizyon kanallarında da görüyorum. Özellikle bu hafta sonu yapılan mitingden sonra oradaki katılım üzerinden e, önemli sonuçlar çıkarmak, hani seçim kazanmaya ilişkin. Ben şey hatırlatmak istiyorum. Bunlar bundan yıllar yıllar önce H D P öncesinde sanıyorum D H A P e, zamanında bir e, miting yapılmıştı ve neredeyse işte İstanbul'da e, o zamanki rivayete göre beş yüz bine yakın insanın katıldığı bir mitingti bu. E, ama sonuçlar e, hiç öyle rehavete kapılmayı gerektirmeyecek e, biçimde şey çıkmıştı. Yani oraya katılımın katılım doğrultusunda değil, daha az sonuçlar çıkmıştı. Şimdi bütün hani bu kadar tecrübe varken böyle bir naif kazandık ettik sonuçları çıkarmamak lazım. Ama buradan çıkacak şöyle bir sonuç var. Şimdi Baro, e, arkasından T M O B, arkasından işte T T B, bütün bunlar hedefteydi aslında, iktidarın hedefindeydi. Baro bir nedir? Laboratuvardı aslında baro, baro, baroya yapılan. Baro, baro bir pilot alan ve onun sonuçlarına göre e, işte T M O B'a yönelik bir e, benzer e, şey, süreç, T T B'ye yönelik bir parçalama, çoklaştırma gibi bir e, yöntem var ve bunun tutmadığı, tutmayacağı görülüyor. Ve öbür taraftan da hakikaten savunmadaki e, şey, yani savunma güçleri çok iyi bir direniş gösterdiler ve bunun ödülünü aldılar. E, şeye yayılan, yani bu, bu e, tabana yayılan bir mücadelenin sonucu her zaman alınır.
Olumlu oldu aslında.
Onlar da öyle rehavete kapılsalardı ya <laughs> biz hani
Evet, yeniden Feyzioğlu olabilirdi belki de.
<laughs> yani çok, evet, evet,
Değişim o bakımdan savunmada başlamış da olabilir ama rehavete kapılmamak lazım diyorsun.
evet.
Evet sevgili izleyenler, süremizin sonuna geldik biz. Konuğumuz Evrensel Gazetesi yazarı Nuray Sancar'dı. Teşekkür ederim Nuray katıldığın için. O zaman bir dahaki programa yeniden görüşeceğiz.
Ben teşekkür ederim.
Hoşça kalın.